Hayatı oyun olanların platformu MisteRNOOB'dan herkese selamlar. Ben Serhat ve bugün karşınızda FIFA Online 4'ü oynuyor olacağım. FIFA Online 4 nedir? Electronic Arts tarafından yapılan bedava bir FIFA oyunu. Temel mantığı online oyun üzerinde kurulu. Ve ben de dedim ki madem bu oyun yeni çıktı, hem online hem bedava hem futbol oyunu. Ben de dedim ki bu oyun hakkında bir video çekeyim. Size oyunu göstereyim. Oyunun nasıl olduğunu görün. Eğer ki tereddütünüz varsa bu videoyla tereddütünüz gitsin. Veya oyun hakkında bazı şeyleri anlamadıysanız, bazı mantıkları anlamadıysanız veya yeni öğrenmek istemiyorsanız hemen videoyu izleyip öğreneyim diyorsanız bu videoda o sorularınızı, o sorunlarınızı düzeltmek için burada olacağım. İlk olarak karşımızda böyle bir oyun var. Şimdi oyun şu şekilde başlıyor. Klasik FIFA oyunlarında olduğu gibi önce bir eğitimle başlıyor. Eğitimde ilk olarak top sürme, böyle hızlı hızlı koşuyorsunuz. <laughs> Daha sonra pas ve daha sonra şut olmak şeklinde 3 tane eğitim gösteriliyor. Daha sonrasında bir eğitim maçına sokuyor sizi oyun. Bayağı kolay botlara karşı. 10 oynadıktan sonra size fantezi takımınızı kurmanızı söylüyor ve fantezi takımınızı oluşturuyorsunuz. Fantezi takımını oluşturduktan sonra bu ekrana geliyorsunuz ve bu ekranı ben kısaca size bir özetlemek istiyorum. İlk olarak klasik resmi birebir maçları oynayabildiğiniz bu yer var. Teknik direktör modunda oynayabildiğiniz bu yer var. Özel maç, yani arkadaşlarınızla girebileceğiniz, kadro savaşları yapabileceğiniz ve Volta Live denilen bir oyun modu var. Bunları hepsini teker teker göstermeyeceğim. İlk olarak sadece bu maçı göstereceğim. O kadar. Diğerlerini kendiniz oynarken görürsünüz daha çok. Volta Live'den bahsedeceğim bir de birazcık. Volta Live nasıl bir şey? Volta'yı biliyorsunuzdur. Yeni FIFA oyunlarında sokak basketbolu diyorum pardon. Sokak futbolu olarak oynadığımız bir mod. Bunu bu oyuna da getirmişler ve bence güzel de olmuş. Şu şekilde işliyor mod. 4 kişisiniz, yani kendi takımınız 4 kişi, onların takımı 4 kişi. Giriyorsunuz oyun moduna. İlk olarak işte kendi adamınızı seçiyorsunuz. Kendi takımınızdan bir oyuncuyu seçiyorsunuz. Veya onların takımından diyorum. Volta'da size verilen karakterlerden birini seçiyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz. 4'e 4 her karakteri kendiniz, yani kendi karakterinizi seçiyorsunuz ve sadece onu kontrol edebiliyorsunuz. Diğer oyuncular da kendi karakterlerini kontrol edebiliyor. Bu şekilde oynuyorsunuz, maç yapıyorsunuz. Bir de aynı zamanda Volta Live'de böyle bir ateş barı var, böyle bir güçlendirme barı var. O dolduğunda karakterleriniz falan daha hızlı hareket etmeye başlıyor. Volta Live'i ben oynadım, gayet eğlendim, tatlı bir mod. Yani normal maçtan sıkılırsanız böyle bir kafa dağıtayımlık bir mod olmuş. Onu da insanlarla oynamak ekstradan eğlenceli hale getiriyor. Şimdi ilk olarak şunlardan bahsedeceğim. Şu aşağıda oyuncu kaydetme, hedefler, soyunma odası vesaire vesaire var. Bunların hepsinin ne işe yaradığını, ne anlama geldiğini, neler yaptığını anlatacağım. Daha sonra yukarıdakilerden bahsettikten sonra Bir maç yapacağım ve o maçtan sonra videoyu kapatacağım. Planım bu yönde. Onun öncesinde ama bir de kulüp mantığı var. Bu kulüp mantığında liginiz oluyor. Bu ligde botlara karşı klasik bir lig gibi oyun oynuyorsunuz. Ancak bu lig acemiden zora doğru gidiyor anladığım kadarıyla. Mesela ben ilk maçımda acemi botlarla oynadıktan sonra amatör botlarını açmayı başardım. O şekilde ilerliyor ama bizim konumuz buranın üzerine değil tabii ki. Şimdi ilk olarak oyuncu kaydetme kısmına geleceğim. Oyuncu kaydetme kısmı nasıl işliyor? Şimdi takımınız toplam 50 oyuncu alabiliyor kendi içerisine. Kadro dışı, yedek ve ilk 11 olarak toplam 50 oyuncuya sahip olabiliyorsunuz. Yine bir maaş limitiniz var aynı zamanda. Daha sonrasında burada kaydedilmeyen oyuncular diye bir şey var. Paketlerden çıkan, oradan buradan satın aldığınız oyuncular kaydedilmeyen oyuncular kısmına geliyor. Ve bu oyuncuları şöyle buradan taşı diyerek kendi takımınızda taşıyabiliyorsunuz. Haliyle artık o oyuncuyu kullanabilir hale geliyorsunuz. Eğer ki paketten çıkan oyuncuyu beğenmediniz ve satmak istiyorsunuz, buradaki market butonuna tıklayarak o oyuncuyu satabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum var markette. Buradaki kırmızı şeyler ve mavi şeyler var gördüğünüzde. Mavi renkte eksi çizgiler ve kırmızı renkli çizgiler var. Bunun olayı şu. Mavi renkte çizgiler insanların ben bu paraya satıyorum dediği. Kırmızı renkteki çizgilerde aslında orada şu yazar. Ben bu kartı şu paraya satın alırım. Sen bu paraya koyarsan ben alırım bunu diyen kısma giriyor. O da nasıl oluyor? Mesela sallıyorum kırmızılarda 990'a isteyen, bu kartı 990'a isteyen biri olsaydı ve ben 990'a satsaydım bu kartı, o adam direkt olarak kartı satın almış olacaktı otomatik olarak. Bana da otomatik olarak parası gelecekti karakterimin. Bu şu şekilde de değişiyor aynı zamanda. Yani değişiyor diyorum, pardon. Şöyle bir eklentisi var. Mesela ben 900'e sattım. Oyun senden bir komisyon kesiyor. 900'e sattığın şey oyun 200'ünü alıyor, 700'ü sana kalıyor. Çünkü aşırı aşırı kar edip böyle manyak gibi zengin olmanızı istemiyor oyun. O yüzden komisyon kesiyor. %20 olması lazım yanlış bilmiyorsam eğer. Bunun olayı bu. Buradan işte eğer ki oyuncuyu takımına almak istemiyor veya satmak da istemiyorsan direkt çöpe atabiliyorsunuz. Çöp içinde işte telafi bilmem nesi falan filan ödüyorsunuz. Hedeflere geldiğimizde hızlı hızlı geçiyorum çünkü videonun süresinin çok uzun olmasını istemiyorum. Hedeflere geldiğimizde klasik online oyunlardaki hedef, görev, başarı muhabbetlerini göreceksiniz. Mesela giriş ödülü var. Maçlara katılım ödülü, haftalık giriş ödülü, online aktiflik ödülü vesaire. Mesela aktiflik ödülünde bunları kazanmışım ben. 180 dakika aktif kaldığım için. Bu illa oyun oynamak zorunda değilsiniz. Arka planda bıraktığınızda, açık bıraktığınızda zaten oyun sayıyor. Bu 282 dakikanın ana amacı bu zaten. Görevlere geldiğinizde yine aynı şekilde günlük görevler var oyunda. Günlük görevleri yapıyorsunuz. Günlük görevlerde adı nedir onun?
Ne kadar puan kasarsanız o kadar ödül kazanıyorsunuz anlayacağınız. Başarımlar var bir de. Burada başarımları yaptıkça, bu başarımları açtıkça, mesela bunu, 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 bunları yaptıkça size bazı paketler vesaire veriyor, puanlar veriyor. Bunun olayı bu. Klasik online oyunlarda bildiğiniz şeyler bunlar aslında. Soyunma odasına geldiğimizde, soyunma odasında takımınızın formasını şekillendirebiliyorsunuz. Şortunu şekillendirebiliyorsunuz. Krampon yine aynı şekilde alabiliyorsunuz falan. Mesela ben buna kırmızı kramponu daha çok yakıştırdım şu an ve kırmızı krampon yaptım. Forma numarasını değiştirebiliyorsunuz ve aynı zamanda takımın logosunu, topun şeklini, mesela kırmızı yapalım. Gol sevinçlerini vesaire bu soyunma odasından halledebiliyorsunuz. Transfer pazarı yine hepinizin bileceği gibi, anlayacağı gibi. Buradan oyuncu aratıp oyuncu bulabiliyorsunuz. Kendi oyuncularınızı görebiliyorsunuz. Bir oyuncuyu takip ediyorsanız, mesela sallıyorum bir oyuncu 200'e satılacak. Yani 200'e satılıyor normalde ama siz 150'den almak istiyorsunuz sallıyorum ve takip etmeye başladığınız oyuncu favori olarak eklediniz. Oyuncu 150'ye aldığınızda favorilerden rahatça görebilirsiniz falan. Burada da kendi koyduğunuz transfer listesi burası. Burası bu kadar. Yani bununla ekstra anlatabileceğim bir şey yok. Burası oyunda hani kazandığınız şeyler. Adı nedir onun? Mesela paket aldınız. Paket buraya geliyor. Paketi buradan açıp ögelere ekliyorsunuz. Göstereyim hatta, hiç anlatmaya gerek yok. Mesela burada al dedim. Onayla dedim. O envanterimden ögelerime geldi. Kullan dedim. Ve kullan dediğimde 200.000 param arttı gördüğünüz üzere. Oyun size çok fazla şey veriyor bu arada. Bunların hepsini ben hemen alayım bu arada. Bu şekilde envanterimi alayım. Bunlar böyle kalsın. Bunları bu şekilde yaptığınızda işte hani hızlı hızlı gelişiyorsunuz. Oyun zaten size hızlı hızlı gelişmenizi söylüyor aslına bakarsanız. Mağaza klasik FIFA oyunlarından bileceğiniz paket al, oyuncu aç, paket al, oyuncu aç üzerine kurulu. Mesela oyuncu paketlerinde bunu alabilirim, şunu alabilirim ama ben harcamayı düşünmüyorum paramı şu anlık. Çünkü bu oyunu oynayacağım biraz daha. O yüzden boşuna 70'lik bir karakter yani oyuncu açmak istemiyorum. Takım hakkında kısmında da teknik direktör alabiliyorsunuz. Bu teknik direktörü ben Karagümrüklü Atılay Canel'i aldım. Çünkü bazı sebeplerden dolayı içimde <laughs> öyle diyeyim, böyle kalbimde besliyorum. Gurur tablosunda seçtiğiniz bir oyuncuyu resmini çekip buraya koyabiliyorsunuz. Bu adamın yaptığı şeyleri falan filan muhtemelen gurur tablosunda görebileceksiniz diye düşünüyorum. Belki de sırf şekilde dursun diye eklemişlerdir. Stadyumlarda şöyle bir mantık var. Stadyumun seviyesini yükseltebiliyorsunuz. Ne kadar yükseltirseniz maç oynadıkça o kadar para kazanıyorsunuz.
Fantezi takımı yönetimi, oyuncu takviyesi denilen yere geçeceğim direkt. Çünkü temsilci denilen, yani şurada temsilci olarak gösterilen kısımda şöyle bir problem var. Temsilciler daha oyuna eklenmedi diye biliyorum. Hala hiçbir temsilci gözükmeyecek orada. Oyuncu takviyesinde de mantık şu. Mesela ben Bonucci'yi seçtim. Bonucci'yi geliştirmek için farklı bir karakterimi, yani kartımı buraya koyuyorum. Yükseltme şansı 1 diyor. Mesela böyle böyle kendi kartlarınızı maksimum 5 tane olacak şekilde diyebiliyorum. Buraya koyup diğer oyuncunuzu, geliştirmek istediğiniz oyuncuyu geliştirebiliyorsunuz. Antrenör yine aynı şekilde antrenör puanı denilen bir puan sistemi var. Ve oradan bir tane antrenör kendinizi satın alıp onun oyunculara karşı görevlendirebiliyorsunuz. Mesela sallıyorum. Bu adamın organize baskı denilen bir özelliği var. Ben bu adamı satın aldım ve gittim organize baskıyı savunma oyuncularımdan veya orta sahada oyuncularımdan bir tanesine verdim, sallıyorum. Bu sayede oyuncularım birazcık daha gelişmiş oluyor. Mantık bunun üzerine kurulu. Takım stratejisine girmeyeceğim çünkü futbol oyunu oynayan herkes stratejinin ne olduğunu bilirler. Dizilişinizi ayarlıyorsunuz, renklerinizi ayarlıyorsunuz. Oyuncularınıza şurayı gösterebilirim. Oyuncularınızın genel taktiğini düzenleyebiliyorsunuz. Mesela dengeli genişlik diyor. Dengeli genişlik diyor. İçe kat etme var, açıkta kalma vesaire vesaire tarzında. Kendiniz seçip oyun içerisinde onların ne yapacağını belirleyebiliyorsunuz. Bunun mantığı o. Antrenman merkezi de klasik FIFA oyunlarında olduğu gibi beceri falan, böyle paslaşma, şut, top sürme vesaireyi geliştirmenizi sağlayan, onları denemenizi sağlayan bir mod. Çok uzattım lafı, çok şey konuştum. Umarım hepsini anlamışsınızdır. Bir de maça geçmeden önce şunu göstermek istiyorum. Oyunda şöyle bir mantık var. Hemen gamepad'imde bir problem olduğu için şunu hemen düzeltiyorum. Evet, gördüğünüz üzere burada arkadaki oyuncuyu hareket ettirebiliyorsunuz. Bu oyuncuyla hareketler yapabiliyorsunuz ve şut çekebilirsiniz isterseniz. Hani bunu da göstermek istedim. Bu benim çok hoşuma gitti. Ne bileyim, oyuna girmeden önce canınız sıkılır, bir şey yapmak istersiniz, bir alıştırma yapmak istersiniz falan. Hani burada alıştırma yapabilirsiniz. Çok lafı uzatmadan maça geçelim. Normalde ben bir tane maç yaptım. 5-1 bitti. Ama ben karşımdakinin gerçek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Umarım gerçek bir oyuncudur ve 5-1 kazanmışımdır. Yeni bir maç daha yapalım o zaman. Takımım bu şekilde. Normalde 82'lik bir oyuncum var ama onu şu an eklemeyi planlamıyorum. Bu adamı. Martial kalsın istiyorum. Bu şekilde şey yapacağım. Oyunda yine maç içerisinde sohbet edebiliyorsunuz insanlarla ama ben sohbet etmeyi de tercih etmiyorum. Çünkü mesela Volta Live'i oynarken şey yaşadım. Adı nedir onun?
Volta Live oynarken mesela gereksiz küfür eden tiplerle karşılaştım yine. Ben uzatma olsun istemiyorum. Biri bir biterse hemen bitirelim. Karşı takımımızdaki, yani karşıdaki adamın da şeyi çok iyi değil. Takımı çok iyi değil benimkisi gibi. Benimkisinden bir tık daha iyi sadece. Bir tık ama. Çok değil. Oyun hakkında görüşlerimi de oyun içerisinde belirteceğim. Oyunun mekaniklerinden bahsetmeden önce tabii ki şu şeyden bahsetmek istiyorum hemen.
Hazırlıklar tamam. Hakemin işaretiyle maç başladı. Pepe. Cengiz Ünder. İki oyuncu arasında paslaşmalar.
Duyduğunuz üzere oyun Türkçe spikerlerden oluşuyor. Türkçe spikerler biri Murat Kosova, diğeri de Nebil Evren, pardon.
Uzun oynamak istedi ama attığı pas hedefi bulmuyor. Top dışarıda.
Nebil Evren'in adını unutuyorum, o yüzden not almıştım buraya. Murat Kosova ve Nebil Evren anlatıyor oyunun şeyini, spikerliğini bunlar yapıyor.
Martial.
Yorumculuğunu aynı zamanda. Bu benim hoşuma gitti. Türkçe spiker duymayalı çok uzun zaman olmuştu.
Çağlar. Evans.
Hatırlayanlar bilir. Eskiden Türkçe spiker indirir öyle oynardık falan PES oyunlarında vesaire. O yüzden bu benim çok hoşuma gitti.
Aaron Wan-Bissaka.
Bana çok tatlı geldi yani, ne yalan söyleyeyim. Ve aynı zamanda şaşırdığım bir şey daha var.
Topla ilerliyor.
Oyun içerisinde Türkçe müzikler var.
Önemli bir gol şansı olabilir. Wilfred Ndidi.
Ben Türkçe müzik beklemiyordum hiç. Ne yalan söyleyeyim yine aynı şekilde.
Bruno Fernandes.
Türkçe müzik duyunca aa dedim, Türkçe müzik var ya oyunda falan oldum.
Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor.
O da güzel bir şey olmuş. Oyun tamamen Türkçe zaten. Gördüğünüz üzere.
Takım arkadaşını iyi gördü.
Şimdi bu videoyu çekerken aynı zamanda şundan bahsetmek istiyorum.
Top şimdi diğer kanatta. Ndidi.
Kaç yıldır FIFA oynuyorum. FIFA hakkında bilgim ne vesaire. Bunları da belirtmek isterim. Çünkü sonuçta beni dinlerken neye göre konuşacağımı da anlamanız lazım birazcık.
Mason Greenwood.
Şimdi ben eskiden FIFA oynuyordum bayağı. Eskiden dedim FIFA 2015, 2014, 16.
Johnny Evans.
O dönemlerde FIFA'yı çok severdim, çok oynardım.
Mane.
Daha sonrasında bazı sebeplerden dolayı bilgisayarımdan uzaklaştım ve oyunlar çok gelişti ve oynayamaz hale geldim.
Braithwaite.
Haliyle bir daha FIFA'ya giremedim. Son yıllarda FIFA 20'ye yeniden bir giriş yaptım geçenlerde. FIFA 20'yi oynadım birazcık.
Bir şut denemesi. Topun ağlara gitmesini engelliyor.
FIFA 20'yi oynadım. Bir yandan konuşurken oyun oynamak zor oluyor bu arada, onu da belirteyim.
Hakem köşe noktasını gösteriyor.
FIFA 20'yi oynadım bir süre falan. Şimdi bu oyuna giriş yapmış bulundum. Bundan yıllar önce FIFA'nın bir tane de online oyunu vardı diye hatırlıyorum bu arada.
Kornerden gelen topu kaleci kurtarıyor.
Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Yani oynadım öyle bir oyunu da. FIFA'nın mıydı hatırlamıyorum sadece. Onda da böyle aynı burada olduğu gibi şey yapabiliyorduk. Online bir şekilde insanlarla maç yapabiliyorduk.
Pereira. Orta sahada top kaybı. Marcus Rashford iyi geldi.
Güzel bir oyundu o da. FIFA mekaniklerini barındırıyordu içerisinde.
Şut şansı doğabilir.
Şöyle aşağı inelim.
Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir.
Olsun olsun, denedik denedik.
Ndidi. Takım arkadaşına geri yolladı.
Fred aldım bir onu. Güzel.
Yani onu oynamıştım.
Marcus Rashford. Savunmayı geride bıraktı.
O da güzel bir oyundu. O da bedavaydı.
Söküp aldı topu ayağından.
Yani bu oyunun bedava olması benim çok hoşuma gitti aynı zamanda.
Cengiz.
Hani biliyorsunuz biz Türkler, yani Türk oyuncular FIFA oyunlarını seviyoruz, futbol oyunlarını seviyoruz oynamayı.
Savunmadaki zaaflar göze çok batıyor. Rakibin bu kadar kolay geçmesine izin vermemeleri lazım.
Ve her yıl FIFA çıkıyor ve yine çok gereksiz pahalı olabiliyor FIFA oyunları. Ve onun yanında bir alternatifimiz oldu teknik olarak.
Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Şut! Kalede tehlikeli anlar ama kaleci uçarak kurtardı.
Haliyle bu beni mutlu ediyor. Ben hazır böyle bir alternatifimiz varken şey yapmak istedim size.
Top oyun alanının dışında.
Oyunu göstermek istedim.
Korner. Maguire!
Aa, gol attık.
Kaleci uzandı ama yeterli değil. Top direğin biraz altından ağlara gidiyor.
Evet, ilk golümüzü attık.
Şut beklemediği yerden geldi. Daha iyi bir gününde bunu kurtarabilirdi.
VP yazdı. Bu karşımızdaki herif mesela kötü bir adam değilmiş.
Top üst direkten ağlarla buluştu.
Biz de thanks diyelim.
Belki de o kadar yüksekten vurmak aklında yoktu ama sonuç yine istediği gibi oldu.
Gol olmasıyla olmaması arasında santimler vardı resmen. Direkten sekip dönmesi veya çizginin dışına düşmesi işten bile değildi.
İşte bu tarz bir oyunun bedava olması, son dönemde biliyorsunuz ki FIFA'lar çok artmışken, yani para çok, fiyatı çok artmışken bu oyunların, bu oyunun bedava olması gayet hoşuma gitti benim.
Şutunu çekti. Nefis bir fotoğraf çektirdi. Takım arkadaşına geri döndü.
Ve bedava bir oyun için bence güzel bir oynanış vaat ediyor. Gördüğünüz üzere mekanikler FIFA'nın mekaniklerine çok benziyor zaten. Hani aynısı zaten. Birazcık daha iyidir veya kötüdür. Yani muhtemelen daha kötü. FIFA 20'den falan. Grafik anlamında da yine aynı şekilde FIFA'dan, normal FIFA'dan daha kötü.
Harry Maguire.
Ama bedava bir oyun için hem birazcık sistem dostu
Fred. Yerinde bir müdahaleyle aldı topu.
hem de bedava olduğu için çoğu insanın oynayabileceği bir oyun.
Martin Braithwaite. Sadio Mane.
O yüzden dediğim gibi bu oyunu çekmek istedim yani.
Hakem 2 dakika daha dedi.
Göstermek istedim size en azından.
Boşta kalan top. Tehlikeli olabilir.
Şimdi birazcık daha maça odaklanacağım.
Rashford.
Çünkü kazanmak istiyorum, yalan olmasın. Ama hakem bitirdi.
İlk yarının
Şimdi devam edelim.
düdük geldi. İkinci 45 dakikaya başladık.
Aslında pas atmıştım ama neyse. Çok iyi bir FIFA oyuncusu değilim. Yani bunun da aslında sebebi, eskiden iyi bir FIFA oyuncusuydum aslında.
Pogba.
Ancak şey problemi, oyundan koptuğum için, çok uzun süre oyun oynayamadığım için haliyle doğal olarak şey oldum, hani adı nedir onun, daha iyi bir FIFA oyuncusu olamadım.
Ndidi. Cengiz. Fred.
Eskisi kadar iyi bir oyuncu değilim yani. O yüzden eğer ki derseniz bu nasıl oynanış, bu nasıl oynayış falan, kötü oynuyorsun vesaire derseniz, bunun sebebi yıllardır oynamıyor oluşum.
Paul Pogba. Bruno Fernandes. Şimdi müdahalesiyle topu aldı. Origi.
Ancak bu oyunla beraber muhtemelen geri dönerim FIFA oynamaya. Çünkü ben seviyorum bu tarz insanlarla rekabet etmeyi. Böyle futbol oyunlarında.
Mane.
Hani eksilerine gelirsek şöyle bir eksisini gördüm oyunun.
Fred.
Oyun bedava dediğim gibi ve haliyle bazen problem yaşayabiliyorsunuz oyunlarda.
Yerinde bir müdahale.
Özellikle bedava oyunlarda.
Kevin De Bruyne.
Yaşadığım problem de şu. Adam tehlikeli geldi ama.
Paul Pogba.
Mesela bir tane paket açmaya çalıştım. Paketi satın aldım. Açmaya çalışırken oyun kapandı aniden. Yani oyun dondu. Oyun donunca şey yapamadım.
Sadio Mane.
İşte hani paketi açamadım. Sonra tabii oyunu kapatıp açtığımda şey oldu.
Greenwood.
Adı nedir onun?
Topu çalmak için hamle yaptı ama top taca çıkıyor.
Oyunu tekrar açtığımda zaten paket bende bulundu. Hani paketi satın aldığım boşa gitmedi de.
Mason Greenwood.
Öyle bir problem yaşadım. Oyun kapandı paketi açınca.
Origi.
Öyle bir problem yaşadık. Onun dışında ekstra bir problem yaşamadım.
Topun altına çok güzel girdi.
Mekanikler belki normal FIFA'ya göre birazcık daha kötüdür. Belki diyorum çünkü dediğim gibi normal FIFA'ya göre, yani normal FIFA'ya aşırı alışık bir insan değilim ne yazık ki.
Bruno Fernandes.
Eskisi gibi oynamadığım için. Eskiden oynuyordum çok. Evet.
Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Vuruşunu yaptı.
Ah be.
Harika bir kurtarış.
Os.
Bu korneri iyi kullanırlarsa farkı ikiye çıkarabilirler.
Şimdi oyunda şunu da bahsetmek istiyorum.
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
Benim fark ettiğim bir şey. Sizde de öyle mi bilmiyorum ama. Ben oyunda genelde gollerimi köşe vuruşlarından kazandım. Gol attığımda genelde köşe vuruşu oluyor golün şeyi yani.
Rashford.
Sebebi. Mesela daha demin olduğu gibi. Köşe vuruşları sanki bir kolay mı olmuş veya online'da insanlar mı tutamıyor artık bilemiyorum ama
Cengiz Ünder. Çağlar Söyüncü. Arkadaşını düşündü ama pas yerine ulaşmıyor.
yani köşe vuruşlarından çok gol attım. Hani o kafayı falan vuruyorlar yani oyuncularım genelde.
Hakem avantajı oynattıktan sonra az önceki pozisyonda faul yapan oyuncuya sarı kart çıkarıyor.
Belki seçtiğim takımla da alakalı olabilir, bilemiyorum dediğim gibi. Sizde de öyleyse yorumlarda belirtirsiniz yani.
Artık yeni kurallar gereği hakemler hata devam ettirip ondan sonra kartlarını gösteriyorlar ve bu da maçların seyir zevkini artırıyor.
Bakalım. Mesela bu muhabbetler çok hoşuma gitti benim mesela. Hani oyun üstüne yorum yapıyorlar falan.
Paul Pogba.
Çok hoşuma gidiyor benim. Evet, onu gördük. Ama Greenwood biraz yavaş bir oyuncu. O yüzden onu orada görmemiz hiçbir <laughs> anlam ifade etmiyor.
Cengiz Ünder.
Yani oyun hakkındaki düşüncelerim olumlu benim için.
Ricardo Pereira.
Yani benim oyun hakkındaki görüşlerim bu yüzden olumlu. Hani hem bedava dediğim gibi.
Fernandes. Sert bir müdahale. Hakem kartına başvurabilir.
Hem de grafiksel anlamda aşırı kötü değil.
Nebil sarı kart çıkıyor.
Oynanmayacak derecede değil.
Evet, bence yerinde bir karar.
Evet, kötü bir fikirdi ama Allah'tan alamadı. Güzel.
Rashford.
Dönerse vurdurtamam.
Heyecan verici dakikalar.
Aa, o kötü oldu.
Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına.
Tamamdır, güzel.
Fred.
Kötü kullandı. Bayağı kötü oynadı orayı. Güzel.
Mason Greenwood.
Bisakka. Kaleci yumrukladı. Topu uzaklaştırıyor. Bir pas.
Hadi. <laughs> Hadi. Ah be, çıkartamadım şeyi.
Çok tehlikeli bir pozisyon. Şutunu atıyor.
Evet. İçeride bu kadar pas yaptırırsanız arkadaşlar böyle golü yersiniz.
Gol!
<laughs> Birazcık pislik de yapayım diyorum.
Harika bir plase. Tam da kendisinden beklenecek bir vuruş bu işte.
Her neyse 2-0 oldu. Dediğim gibi çok eğlenceli bir maç geçirmiyor olabilirsiniz şu an.
Vuruşun gol olacağını topa vurmaya hazırlanırken anladım resmen.
Ama benim amacım buradaki size aslında oyunu göstermek. Oyun böyle.
Her zaman görmesek de onun imzasını taşıyan bir vuruş.
Oyun böyle oynanıyor. Oyunun mekanikleri bu şekilde ilerliyor. Beğendiyseniz oynarsınız hani. Hoşunuza gittiyse.
Top kaleci de rahatça kontrol ediyor.
Bir de şöyle güzel bir kısım var bu tarz oyunların. Evet, maç bitti.
Maç 2-0 sona eriyor.
Şöyle güzel bir kısmı var oyunların.
Kazanan tarafı tebrik.
Adı nedir onun? Oyun bedava olduğundan dolayı istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Oyun şey oldu. Alt kısma geçti. Arada yaşıyorum bunu. Nedenini bilmiyorum bu arada. Bu yaşadığım şeyi. Ha, şey açıldı. Steam şeyleri açıldı. Arada böyle aksaklıklar yaşanır. Bunlar olur. Kusura bakmayın bunun için. Oyun içerisinde maç yaptıktan sonra oyuncuların uyumu artabiliyor. Oyuncunun uyumu arttıkça da oyuncuların güçleri artıyor bu şekilde gördüğünüz üzere. Bu kadar. Oyun bedava. Oyunu istediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Oyunu beğenmezsiniz yine beğenmezsiniz ve silersiniz. O yüzden rahat rahat önerebiliyorum. 18 GB falan olması lazım oyun. Oyun başarılı ya, hani gerçekten bedava bir oyun için. Gayet başarılı. İnsanlarla oynuyorsunuz. Haliyle sıkılma ihtimaliniz daha da az oluyor. Çünkü her maç yeni bir insanla oynadığınız için yeni taktiklerle karşılaşıyorsunuz. Bu da size sıkılmanızı daha indirgiyor. Ekstradan yine oyun hakkında bahsedebileceğim bir şey yok. Bu arada şunun için de kusura bakmayın. O maçı yaparken çok fazla yanlış konuştuysam, yani çok takıldıysam, oyun yani futbol maçı oynarken konuşmak birazcık daha zorlaşıyor. Haliyle takılmış olabilirim. Düzgün akıcı bir şekilde anlatamamış olabilirim. Bunun için sizden özür diliyorum aynı zamanda. Ama öyle bir problem yoksa hoş.
Oyun öneririm. Bedava olması çok büyük bir artı. Grafiksel anlamda kötü değil. Mekanikleri bildiğimiz FIFA mekanikleri, yani çok ekstrem bir kötülüğü veya ekstrem bir mükemmelliği yok. Bildiğimiz FIFA mekanikleriyle oyun oynuyoruz. Eksileri bazen paket falan açarken oyun takılabiliyor. Onun dışında bedava olduğu için ve online olduğu için çok fazla küfür eden, çok fazla gereksiz toksik insanlar ortaya çıkabiliyor. Onun dışında ekstradan bir olayı yok. Kötü diyebileceğim. Tabii bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi bu tarz futbol oyunlarının kötü yanlarını görebilmek için bayağı oynamanız gerekiyor. Ben de haliyle daha yeni çıkmış bir oyunu bayağı bayağı oynayamadığımdan dolayı bunun hakkında net şeyler diyemiyorum. Evet, diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlarda bahsetmenizi isterim. Çünkü beğenmediğiniz kısımlara bakıp kendimizi geliştirmeye hala devam ediyoruz. Onun dışında ekstradan sizin için diyebileceğim bir şey yok. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, oyunla kalın.